Herkese merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok pratik bir bilgi ile karşınızdayım. Yine can vermeye çalışıyoruz. Köklendirme yapacağız sizle birlikte. Çok kolay ve güzel bir yöntem göstereceğim sizlere. Sizin de işinize yarayacak. Hem benim de şu an işime yarayacak. Çünkü önünde durduğum, hemen konuya geçelim. Önünde durduğum ağaç incir ağacı arkadaşlar. Zaten anlamışsınızdır yapraklarından. Arkadaşlar incir ağacında havai köklendirme ile bu dalı köklendirmeye çalışıp ondan sonra toprağa alacağız. Hemen videomuza geçelim fazla lafı uzatmadan. Şöyle sizlere malzemeler, pratik dememiz sebebi hem işlemimiz pratik, hem malzemeler pratik, hem de bunun köklenme süreci çok kısa. O yüzden çok genel olarak çok pratik bir yöntem arkadaşlar. Şöyle sizlere hemen malzemelerimi göstereyim. Elimde bir adet kesilmiş bir şişe var. Bunu şimdi koyacağım sizlere zaten nasıl olduğunu, nasıl yaptığımı. Bir adet streç film, bir de bıçak ve birazcık da toprak. Bahçe toprağı gübreyle karıştırılmış, her zamanki yaptığım gibi zaten. Bu kadar malzemelerimiz. Şimdi zaten uygulamalı göstereceğim sizlere, anlayacaksınız. Şimdi dilerseniz arkadaşlar işlemimize geçelim. Sizlere adım adım anlatayım. İlk başta arkadaşlar şöyle çok yatay olmaması şartıyla bir dal seçiyoruz. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Farkındaysanız şurada 3 tane dal var. Ve bu dal birazcık içeri dönük. Yani ağacın gövdesine doğru bakıyor. Ve normalde incir ağaçlarında böyle dallar, içeri bakan dallar birbirine ileride büyüyüp birbirine karışmasın diye kesilir, budanır arkadaşlar. İncir ağacında bu işlem uygulanır. O yüzden zaten bu dal kesileceği için diğer dalları ziyan etmemek için bu dalı köklendirme işlemine tabi tutacağız. Şimdi işlemimize başlayalım. Bu da size bir bilgi olsun. Öncelikle yüzük çıkarma işlemi, yani şuradan böyle iki parmağım kalınlığında kabuk çıkartacağız arkadaşlar. Şuradan kesimler yapıp kabuk çıkartacağız. Şimdi 360 derece kesme işlemini yapalım.
Gördüğünüz gibi dostlar bayağı da sütü de çıkıyor. Alt çizgimizi çizdik. Şimdi üstten şöyle dediğim gibi 2 santim, yaklaşık 2 santim yukarıdan da üst çizgimizi atacağız arkadaşlar. Dikkat edin. Bu incirin sütü elinizin hassas bölgelerine gelmesin. Çünkü kaşındırır, yakar. O yüzden dikkatli olursanız iyi olur. Şöyle bu çiziğimizi de attık. Bu kabuğu şu tarafından kesip yüzük şeklinde çıkaracağız. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yüzük şeklinde şöyle çıkardık. Bunu da saklayacağım bu arada, kurutacağım. Hatıra olsun. Kabuğu çıkarttık. Güzel bir şekilde hallettik. Bunun şu dış kısmında arkadaşlar ince ince, şu an ben görüyorum ama kamerada görünmez, çok ince kılcal damarlar var. Yani burada iletimi sağlayan kılcal damarlar, aynı insanlardaki gibi. Arkadaşlar bunları hafiften yüzeysel olarak temizlememiz lazım. Yani şimdi size göstereceğim zaten. Şöyle hafif hafif temizlememiz lazım. Çünkü köklenme daha kolay oluyor o zaman. Bu kılcal damarları temizlediğimiz zaman vitamin ve su burada kalıyor. Köklenme daha fazla oluyor. Şöyle arkadaşlar sizlere göstereyim. Umarım görünüyordur. Şimdi devam ediyoruz işlemimize. İşlemimiz tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle kısaca anlatayım size. Şu gördüğünüz şişeyi zaten kesim aşamasını gördünüz. Şuraya bu şekilde geçiriyorum. Burada zaten kollar var, görünüyor. Bu kola böyle destekli gelecek şekilde koyuyorum. Bu dalı tam ortalaması lazım. Şişenin tam ortasına gelmesi lazım. Bu bir. İkincisi arkadaşlar bunu streç filme şimdi güzelce saracağım. İçine toprağı koyacağım ve bu kadar. Bitiyor. Şimdi işlemlerimizi yapalım yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada bunu kesmemin sebebi buraya rahat takabilmek için, üstte yaprak ve dallar var. Geçmeyeceği için şurasını da kestim. Rahat geçsin diye. Ve bunu da şimdi streç filme sarıyorum. Toprak dışarı çıkmasın diye, sızmasın diye.
Dostlar şişemizin etrafını streç filme sardık ve şöyle koparıyorum streç filmi. İşlemimiz tamamdır. Şu an içine toprak koyma aşaması kaldı ve bu kadar. Toprağımızın içinde dostlar şöyle göstereyim. Hayvan gübresi ve normal bahçe toprağı var. Tabi arkadaşlar bu ben birazcık kompost şeklinde de biriktiriyorum. Yani bahçemizdeki düşen yaprakları ya da mesela yediğimiz sebze kabuklarını, meyve kabuklarını biriktiriyorum. Gübre olsun diye toprakta bekletiyorum ve o da sonuçta organik bir ürün, gübre şeklinde oluyor. Hiçbir zararı yok. Tam tersine çok faydası var. Arkadaşlar şu an toprağa koyma aşamasına geçiyoruz. Şöyle elimizle koyuyoruz bu arada. Yani ben elimle koyuyorum bu arada. Çünkü önceden de söylemiştim. Bu işlem beni çok rahatlatıyor arkadaşlar. Tabii tırnaklarımın arasına birazcık giriyor ama yapacak bir şey yok. Yıkayınca çıkıyor. Ve dostlar gördüğünüz gibi toprağımızı da koyduk. İşlemimiz tamam. Bu yüzük aldığımız bölge, yani kabuğunu soyduğumuz bölge şurada kaldı. Şöyle tahminimce elimle göstereyim. Şurada kaldı tam olarak. Toprağını da yerleştirdik. Tam dediğim gibi dalı da ortaya koydum ve işlemimiz tamam. Şimdi can suyunu vermek ve köklenmesini beklemek kaldı. Can suyumuzu da aldım geldim. Şöyle etrafına hafif hafif döküyorum. Toprağımızı nemlendiriyorum. Can suyu çok önemli arkadaşlar. Unutmayın. Şöyle toprağımızı nemlendirdim. Altından tabi dökülüyor. Son olarak şöyle bir şey yapıyoruz. Şişemizin üst kısmını da şöyle streç filmle birlikte sarıyoruz. Maksat nemini kaybetmemesi. Ve böylelikle sulama oranını daha da düşürüyoruz. Çünkü dediğim gibi nemini kaybetmiyor ve toprak suya aç kalmıyor. Şöyle hafiften.
Bitmedi, bitmedi. Bugün bitmedi ya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi işlemimiz tamam. Bunu yaklaşık 3 günde 4 günde bir gelip bakacağım. Suyunu kontrol edeceğim. Ondan sonra sulama işlemini yapacağım. Eğer suyu azalmışsa, nemini kaybetmişse başka da bir şeye gerek yok. Bunun süreçlerini sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar. Nasıl oluyor, köklenme süreci nasıl gelişiyor, bunların hepsini ve zamanlamasını sizlere göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar bu çok çabuk kökleniyor. Çünkü incir bu konuda çok verimli bir ağaç, verimli bir meyve. Aynısını yapmanızı sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bir yakın çekim alalım. Yakın çekimden sizlere göstereyim işlemimizi. Ve gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadar basit ve pratik bir yöntem arkadaşlar. Tamamladık yöntemimizi. Umarım ya sorunsuz olumlu sonuç vereceğini düşünüyorum. Tabi zamanla bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi sizlere de zaten adım adım aşamalarını göstereceğim. Dostlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Soru ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyleri söyleyebilirsiniz. Bana elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Böyle faydalı ve bilgi veren videolar gelmeye devam edecek. Abone olarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.